Salyangozlar hakkında sekiz şaşırtıcı gerçek. Salyangozlar yavaş olabilir ama dünya üzerindeki en ilginç canlılardan biridir. Kabuklarından gözlerine, salyalarından dişlerine kadar her yönleriyle şaşırtıcılar. Hazırsan iki dakikada sekiz maddeyle bu küçük mucizelere bakalım. Salyangozlar gözlerini antenlerinin ucunda taşır. Onların gözleri uzayıp kısalabilen iki uzun duyu sapının ucundadır. Gözlerini istedikleri gibi geri çekebilirler. Salyangozlar doğduklarında minik bir kabukla gelir. Kabukları onlar doğduğunda yanlarında olur. Zamanla bu kabuk büyür ve kalınlaşır. Salyangozların dişleri vardır, hem de yüzlercesi. Ağızlarında radula adı verilen zımpara gibi bir yapı bulunur. Bu yapıda yüzlerce minik diş vardır. Salyangozlar salyalarını yürümek için kullanırlar. Kaygan bir iz bırakarak ilerler. Bu salgı sayesinde sürtünme azalır ve vücutları zarar görmez. Bazı salyangozlar geriye doğru da gidebilir. Genelde öne doğru sürünseler de bazı durumlarda geriye de hareket edebilirler. Ama her halükarda yavaştırlar. Salyangozlar kuru havalarda uykuya çekilirler. Nem azaldığında ya da çok sıcak olduğunda kendilerini kabuklarına çekerler. Bu uyku bazen aylarca sürebilir. Salyangozların beyinleri de vardır. Küçük olsalar da beyin benzeri bir sinir sistemi vardır. Koku alabilir, yönlerini bulabilir, hatta bazı şeyleri öğrenebilirler. Salyangozlar, deniz, kara ve tatlı su salyangozları olarak ayrılırlar. Sadece bahçede değil, okyanusta ve göllerde de yaşar. Hepsinin kabuk şekli, rengi ve yaşam tarzı farklıdır. Sen hangisini ilk kez öğrendin? Lütfen yorumlara yazmayı ve kanalıma abone olup unutma.